Şimdi binamızın etrafına yine forest'la ağaçlar ekleyeceğim. Önce üst görünüşe geçiyorum. Belli noktalara ağaçlar ekleyerek mesela tam şuraya ekleyelim bir tane. Kamera açımızın olduğu kısma denk gelsin. Forest Light diyorum. Select. 3D model içerisinde buradan şöyle bakalım. 3 boyutlu ağaç ekleyeceğim. Bunlardan Maple seçiyorum. Bunun yüksekliğini Custom Edit olarak seçeneği seçtikten sonra genişliğini 300 yapayım. Yüksekliğini 650 yapıyorum. Ve bu ağacı tam şu bölgeye ekliyorum. Biraz da taşıyalım. Yani kameramızın görüş alanı içerisinde bulunsun bir miktar. Sanki şurada yol kenarındaki bir ağaçmış gibi düşünebilirsiniz. Evet. Ön görünüşe geçelim. Biraz bunu yükseltiyorum. Büyüklüğünü buradan ayarlıyorum. Tabii şu bölgeyi fazla kapattı bu defa. Bir miktar geri çekiyorum. Biraz daha geri çekiyorum. Bu kadar yeterli. Aynı şekilde şuraya da birkaç tane ağaç ekleyeceğim. Forest Light'tan buradan select diyelim. Bu sefer şöyle bir ağaç ekelim. Şuraya bir tane ekleyelim. Aynı şekilde buradan height değerini 400 yapalım. Genişliği 207 yapalım. Bir tane ağacı buraya ekelim. Şu köşeye de bir tane ekleyebiliriz. Height 450, genişlik 250 olacak.
Buradan da yine şu köşeye bir tane ağaç ekelim. Yan taraflara da fazla doldurmadan birkaç tane ekleyeceğiz. Yüksekliğini 450 dedim. Şuraya bir tane koydum. Şuraya bir tane şuraya bir tane ekledim. Şuraya olsun. Ve şuraya olsun. Şimdi kamerayla bakalım. Kamerayla baktığımızda bir de test render alalım ki etkisi net olarak ortaya çıksın. Render süresi uzadı. Nedeni çok açık. Artık ağaç modelleri var sahnemde. Bunlardan dolayı render süresi artık uzayacaktır. Cancel diyorum. Render region'u kapatıyorum. Frame buffer'dan. Buradan direkt artık bu ekranda render alsın. Tabi dilerseniz başka peyzaj unsurları da ekleyebilirsiniz. Mesela çiçekmiş, işte bunun gibi başka nesneler de ekleyebilirsiniz. Bunları hazır model olarak da ekleyebilirsiniz. Veyahut da palinglerle bu işi yapabiliriz. Yani bunun çok farklı yolları var. Özellikle YK Painter eklentisi bu iş için güzel yine. Yine Forestpack Light'ın eklentisi de bu iş için güzel bir seçenek. Yani forestpack Light'ta çiçek ekleme seçeneğimiz sınırlı olmakla beraber ağaç ve çimleri gördüğünüz üzere başarılı bir şekilde ekleyebiliyoruz. Bu arada ağaç, şu ağaç burayı iyi kapattı. Özellikle bu alandaki boşluğu doldurdu. Şimdi buraya bakıyorum. Evet, ağaçlar oluştu. İşte çim materyali oluştu. Yani bir problem görünmüyor şu aşamada. Eksik olan arkadaşlar burada insan modelleri eksik. Belki buraya bir iki tane araba modeli eklememiz gerekecek. Şimdi cancel diyorum. Onları da bu alanın üstüne ekleyerek projemizi daha gerçekçi yapacağız.